Bu sürecin sonunda PKK çekilmedi ve çekilmeyecek. Silah bırakmadı ve bırakmayacak.
Hükümetten de kendi çıkarları için, kendi gelecekleri için, kendi iktidarları için milletin geleceğini, devletin geleceğini, ülkenin geleceğini tehlikeye atacak hiçbir adımın içerisinde olmamalarını tavsiye ediyoruz. Geçmişte bunu yapanların sonu bellidir. Sadece geriye dönüp baktıklarında bizim ne demek istediğimizi daha iyi ve net anlarlar diye düşünüyorum.